Aziz dostlarım, hoş geldiniz. Yıllardır bu kanalda kuş sesleri dinliyorsunuz. Peki bu küçük dostlarımız aslında ne anlatıyor? Karnı mı aç yoksa size sitem mi ediyor? Bugün kuş dili ve edebiyatı dersimizin ilk bölümündeyiz. Kulaklarınızı dört açın, tercüme başlıyor. Dinleyelim bakalım bize ne anlatıyor. Bir dakika, şimdi burada duralım bakalım. Duydunuz mu o melodiyi? Bu bir muhabbet kuşunun en mutlu anıdır. Resmen hayat ne güzel, sahibimi de seviyorum, karnım da tok şarkısı söylüyor. Eğer kuşunuz böyle şakıyorsa arkanıza yaslanın, her şeyi doğru yapıyorsunuz demektir. Şimdi diğer sesi dinleyelim bakalım. Hoppala! Durduralım. İşte bu tehlike çanlarıdır dostlar. Kuşunuz burada alanımı ihlal etme diyor. Ya kafesine istemediği bir el girdi ya da uykusu bölündü. Bu sesi duyduğunuzda yapacağınız tek şey onu rahat bırakmak. Üstüne gitmeyin, fena ısırır. Dinleyelim bakalım. Üçüncü ses bize ne anlatıyor? İşte en çok yanlış anlaşılan ses. Bu bir şarkı değil, bu bir konum at çağrısıdır. Kuşunuz sizi göremediğinde veya yalnız kaldığında kimse yok mu, ben buradayım diye bağırır. Ona cevap verin, yanına gidin. Buradayım, oğlum, kızım deyin, susacaktır. Bugünlük dersimiz bu kadar. Eğer sizin kuşunuz da tanımlayamadığınız garip sesler çıkarıyorsa videonun altına yorum olarak yazın veya Instagram'dan bize gönderin. Bir sonraki derste inceleyelim. Zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın.